Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşimin en son dağıttığımız o tüm kartlarını topluyoruz.
Bu arada ardından iki tane daha video çektik.
Evet.
O da 14-16 taneydi. 16-14 dakikaydı.
Artık toplamaya
Başlayalım.
Çok uyku var, saat çok geç oldu. 2:30 falan, 2-2:30 gibi bir şey.
Daha 2.
Öyle mi? Yani ben saate göre öyle çok geç oldu.
Biz kaçtan beri uyanıyoruz ya? 8 mi?
Ben sabah 8'de uyandım ve sabah yine 8'de uyanacağım sanırım.
Sabah 8'de bir kalkıp yok olmaz. Şınav çekelim mi diyecektik. Yüzümüz gözükmüyor.
O zaman sabah saat 8'deki videoları. Hayır ya, yarın video yollarız.
Ama kaç tane?
Evet.
Bu videoya vallahi çok like istemiyoruz.
5 tane demiştik.
Değil mi?
Evet.
Yani 5 like.
Evet, biraz karış.
5 like. Bir de 5 tane de izleme değil. 80-100 tane izleme.
Hayır ya, 1000 izlenme, 1000 görünme.
Hı. Bir de abone sayımızı bir 10 yapalım ya. 10 olsun.
10 olsun, parti yapalım.
Tamam.
Çok güzel bir parti olsun. Hem onun yanında bir de Yaren Ana Pro kanalına abone olur. 100 like yapınca hem benim hem de Yaren Ana Pro'nun videosuna özel parti şey yapacağız.
Bence güzel olacak. Neler yiyeceğiz?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Eğer
Defne biz malız ya.
Eğer
Bugün 200 TL harcadık. Niye arkadaşlarla izlemedik?
Ay evet. Burada eğer 2000 aboneye ulaşırsam yüzümü gösteriyorum.
Ama canları çekerdi.
Kardeşim de 1000 görünmede. Ay 1000 şeyde.
<laughs> Beni sattın ya.
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Kanalı say.
Benim zaten gözüktü ki şu an yani.
Birazcık gözüktü ama gözükmemeye uğraşalım lütfen. Çünkü
Şu an bile gösteririm yani.
evimizin yani yeri belli.
Ama nerede oturduğumuzu bilmiyorum.
Ama olsun ya, kaçırılabiliriz.
Ayaklarıma bakmayın. <laughs>
Gözükmüyor ki. Topladık.
Topladık.
Ama 5 dakika bile sürmemiş. 2-3 dakika sürmüş.
Bir şeyler de yapalım mı?
Ne yapalım? Sadece bu odayı gösterelim. Sence? Ama ilk önce şu kartlarını toparlamak lazım.
Ama dağınık yani biraz.
Aynen. Biraz dağınık. Burası evimizin oturma odası.
Şöyle göstereyim.
Efe.
Yok. Burada böyle bir çiçeğimiz var. Şöyle.
Yani o da.
Hemen şuradan.
Dağınık da şu an birazcık dağınık.
Artık burada videoyu bitirelim bence. <laughs> Artık video bitiriyoruz. Görüşmek üzere ve XX large mojmojumuz birlikte.
Bir de mor mor.
Bay bay.
Bay bay.